Renktaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi'ne artık bir adım kaldı. Yarın evimizde Benfica ile maç oynayacağız. Umarım bu maça çok iyi hazırlanmışızdır. Takımımız çok eksik. Çok iyi mücadele etmeliyiz. Feyenoord maçında oynadığımız oyunun bence çok çok üzerine çıkmalıyız. Umarım turu geçen biz oluruz. Özlediğimiz Şampiyonlar Ligi'ne de kavuşmuş oluruz. Yarın işte klasik artık dizilişle sahaya çıkacağımızı düşünüyorum. Benfica rakibimiz Benfica 4-4-2 formasyonuyla oynuyor. Onların da yeni bir forvet transferi var. İlk Nice maçında da golle buluşmuştu. Benfica böyle son bölüm canavarı, yani son adımları çok iyi oynayan bir takım. Artık oraları oynamayı bilen, oraları çok iyi oynayan bir takım. O yüzden biz çok iyi mücadele etmek zorundayız onlarla baş edebilmek için. Defolarından faydalanmalıyız. Doğru baskı yapmalıyız. Doğru savunma yapmalıyız. Özellikle çok hızlı oyun oynuyorlar. Bu oyuna karşı da karşılık vermeliyiz. Öncelikle 4-4-2 formasyonunda orta sahaları bana göre biraz boşlukta kalıyor. Yeni aldıkları oyuncu Rios son maçta talihsiz bir sakatlık yaşadı. Bizim maçta oynayıp oynayamayacağı belli değil. Oynamadığı takdirde oradan da çok iyi faydalanabiliriz bence. Orta sahayı kalabalık tutup doğru baskıyla beraber kaptığımız toplarda kesinlikle gol bulabileceğimizi düşünüyorum. Ama oyuna kesinlikle ortak olmalı. Çünkü Benfica iki bekleri de çıkarıp tamamen hızlı bir oyunda senin sahada oynayan, sürekli atak yenileyen, rakibin üstüne giden Pavlidis ile forvetten daha çok böyle orta sahaya gelip duvar olan, kanatları kaçırıp gol arayan bir ekip. Kesinlikle çok hızlı oynuyorlar. Bu oyuna karşılık vermeliyiz öncelikle. Yani biz turu geçmek istediğimizi kesinlikle maçın başından sonuna kadar göstermeliyiz. Bu Göztepe maçında alınan beraberlikten sonra tabii morallerimiz bozuldu ama bu bambaşka bir alan, bambaşka bir yer. Burası Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyorsak bunu kesinlikle göstermeliyiz. Böyle şansla turu geçebileceğimizi asla düşünmüyorum. Hatta biraz dürüst olmalıyız. Yani ben şansımızı 70'e 30 görüyorum. Çünkü hiçbir transfer bu maça yetişmedi. Hala bir kanat oyuncumuz yok. Orta sahamız yetersiz. Göztepe maçında gördük. Yani rakip 10 kişi kaldığında dahi o kilidi açamıyoruz biz. Benfica maçında Bundan farklı ne olabilir? Yani Feyenoord maçından da Göztepe'yi bırakalım. Feyenoord maçından daha farklı neler yapabilmeliyiz? Bence bunu çok iyi düşünmüş olmalı Jose Mourinho. Buraları oynamayı bilen bir hocamız var. Artık Jose Mourinho ise eğer, çünkü bu kadar olumsuzluktan sonra, kötü geçen bir sezondan sonra, ligin ilk maçındaki oyundan sonra artık Mourinho ise eğer sen, burada sen bize bir şeyler göstermelisin. Çünkü yani başka söyleyecek bir şeyim yok ki, gerçekten yok. Hani şunu diyemiyorum yani şöyle oyuncularımız var, şöyle özellikli oyuncularımız var, böyle bir şey yapabiliriz diyemiyorum. Güvendiğim tek şey gerçekten Jose Mourinho. Tekrar gerçekten Jose Mourinho. Yani eğer bu maçı çok iyi hazırlanmışsa, taraftarın da harika bir atmosferi vardı Feyenoord maçında. Onunla beraber umarım galip gelen taraf biz oluruz. Yani bir farklı da galip gelsek galip gelmeliyiz. Yani buradan zaten beraberlik ve mağlubiyetle ayrıldığımızda tur geçme olasılığımız bana göre tamamen <clears throat> bitmiştir. Yönetime de buradan tekrardan şunları söylemek istiyorum. Siz Şampiyonlar Ligi hedeflemiyorsunuz belli ki. Siz eğer Şampiyonlar Ligi'ni hedeflemiş olsaydınız, orayı doğru kalıcı bir hedef olarak koysaydınız, buraya önceliklerimizden hocanın da istediği bir orta saha bir kanatı yetiştirirdiniz. Tabii ki Kerem'i almak istiyoruz ama Benfica ile eşleşince kulüp de vermek istemedi doğal olarak. Nene'yi o da kulüp bir maçında oynadığı için o da oynayamıyor. Yani alacağımız kanat oyuncularından da faydalanacağız. Orta saha olarak da Alvarez ismiyle görüşüldüğü söyleniyor. Alvarez evet biz eğer yetiştirmiş olsaydı bu maçı oynayabilirdi ama takımın çevresini nedenle değiştirebilirdi? Bana göre hiçbir etkisi olmazdı. O yüzden Benfica maçında çok iyi mücadele etmeliyiz. Bence duran top golü bulmalıyız. Duran topları çok iyi kullanmalıyız. Yani oradan ekstra bir gol bulabilirsek motivasyonla beraber, taraftarla beraber buradan ancak böyle bir galibiyet alırız gibi geliyor. Çünkü bu 11, bu oyun kurgusu başka bir şey bana vaat etmiyor. Umarım tur geçen taraf biz oluruz. Özlediğimiz Şampiyonlar Ligi'ne kavuşuruz. Doğru oyuncular da gelir diye bekliyoruz. Yani bekliyoruz ama yani bana sorarsanız benim istediğim tarzda bir oyuncuyla şu ana kadar anlaşmadık. Yani bir taraf Kerem'se bir taraf daha farklı profil olmalı. Orta saha profili tamamen değişmeli. Bana göre tamamen değişmeli. Yani Fred'i bile gerçekten feda edebilirim. Eğer ki biz Şampiyonlar Ligi takımı olmak istiyorsak, rakiplerimizle yarışmak istiyorsak. Nasıl oyuncular olabilir? Denis Zakaria olabilir. Bissouma olabilir. Tielemans olabilir. Evet bunlar maliyetli oyuncular. İşte Fran Anguissa bunu daha önce de söylemiştim. Olabilir. Mesela ben Habib Diarra'yı çok beğeniyordum. Sunderland'e gitti. Çok iyi bir ücrete gitti. Bence çok önceden girişim yapılsaydı daha düşük ücretlere alınabilirdi.
Yani böyle bu tarz oyuncularla, tempolu oyuncularla ancak biz başarılı olabiliriz. Chelsea oyuncu elinden bir sürü oyuncu çıkartmaya çalışıyor. Orada Andre Santos var mesela. Bu yani kadroda yer buluyor ama kiralık satın almalı kadroya katabiliriz. Yani ben üst seviye oyuncular istiyorum. Fenerbahçe'de üst seviye orta saha oyuncuları görmek istiyorum. Çünkü bizim orta sahamızın 3 adamı da çok yetersiz. Fred'in yaşı itibariyle çünkü yanında oynayan oyuncular çok iyi olursa evet performans yükselebilir. Yani o yüzden orta saha güvenliğimiz kesinlikle iyi olmalı. O yüzden hani oyunu rahatlatan orta sahalarımız olursa forvet oyuncularımız da kanat oyuncularımız da çok daha rahat maçlar geçirebilirler. Mesela defans hattımız mesela eğer bu dörtlü sürekli birbiriyle beraber oynarsa orada da bir oturmuş bir defans hattı sağlayabiliriz ama bence oraya da kaliteli bir ekleme kesinlikle lazım. Çünkü Jadon iyi niyetli ama oranın oyuncusu değil. Jadon son maçta da gördük. Yani eğer ki biz üst seviye oynayacaksak, üst seviye şeyler düşüneceksek mutlaka ama mutlaka üst seviye oyuncular almalıyız. O yüzden bu Benfica maçına yetiştiremedik ama umarım Benfica maçından iyi bir galibiyetle ayrılırız. Daha sonra transferlerle beraber umarım Şampiyonlar Ligi'ne kalırız. Bunu gerçekten çok istiyorum. Canı gönülden çok istiyorum. İçimde iyi de bir his var. Kazanacağımıza dair iyi de bir his var. Umarım doğru hissediyorumdur. Doğru düşünüyorumdur ama hissetmek kesinlikle yetmeyecek. Çok daha fazlasını yapmalıyız. Sahada çok çok mücadele etmeliyiz. Çok iyi bir oyun sergilemeliyiz. Burası şakayı kaldıracak bir platform asla değil. Hiçbir zaman olmadı. Ve zaten hangi takım en son turu geçtiğe bakarsak Beşiktaş'tan sonra Galatasaray bir kere turu geçmişti. Galatasaray'ın oynadığı rakipler bu seviyelerin çok çok altındaydı. Yani eğer siz seri başı değilseniz çok güçlü rakiplerle oynuyorsunuz. Turu geçmek çok zor oluyor. Umarım çok iyi mücadele ederiz. Bu maçı çok iyi hazırlanmışızdır. Turu geçen taraf biz oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Fenerbahçe'ye sonsuz başarılar diliyorum. Maçlı olan taraftarımıza umarım çok keyifli bir maç geçirirler. Biz de ekran karşısında Fenerbahçe'mize desteğimizi göstereceğiz. Umarım kazanan bir oluruz. İkinci maç için çok iyi bir skor elde ederiz. Herkese iyi günler. Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum.